Değerli arkadaşlar, bir kez daha selamünaleyküm. Bundan bir önceki videomda buradaki sistemi, yani invertörü, pardon invertör diyorum, e, alternatörümü aküyle çeviriyordum. Şimdi ise aküyü sadece invertör girişine verdim. altı yüz wattlık invertör girişine verdim. Burada yirmi dört voltluk D C voltaj çıkışlı iki adet e, adaptörüm vardı. Bu adaptörün bir tanesini buradaki e, soğutuculara bağladım. Yani fanlara bağladım arkadaşlar. Diğer e, bir tanesini de buradaki alternatörüme bağladım. Onu çeviriyorum. Buraya da yine e, burada otomatik olarak voltaj devreyi kesecek olan bir tane zaman rölesi, saat zaman rölesi bağladım. Bakın şimdi bunu çeviriyorum. Çevirdiğim zaman da e, stop noktasına geldiği zaman da arkadaşlar kendiliğinden otomatikman kapanacaktır. Tabii ki bunun biraz daha zamanını kısaltmam lazım. Çünkü arkadaşlar kartta ısınma oluyor. Fazla olmasa da kartta ve devir dimlerinde ısınma oldu arkadaşlar. Bakınız burada şimdi bir tık daha vurduğum zaman da buradaki cihazlarım duracak. Görmüş olduğunuz gibi fan da durdu. Alter, e, evet. Buradaki elektrik üreten alternatörüm de durdu arkadaşlar. Ve de otomatikman invertörü de kapatmış olduk. Görmüş olduğunuz gibi. Demek ki bunları kısa vadeli belirli saatlerde çalışıp e, belirli saatlerde kapanmasını sağlayacak şekilde ayarlamam lazım. Çünkü kartımın şuradaki kon-, yani giriş kondansatörleri fazla ısındı arkadaşlar. Hatta kablo bile ısınıyor. Bu böyle tehlikeli olur değerli dostlar. Bunu tehlikeden arındırmak için ne yapmak lazım? Yani bir iki saat çalıştırıp, hatta bir iki saat bile değil yani. Daha da düşük bir seviyelerde çalıştırıp devreden çıkartmak lazım ki kendi, kendi kendini soğutsun, tekrar devreye girsin. Şimdi onu ayarlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saat çalışıp bir saat dursun, bir saat çalışıp bir saat dursun. Bu şekilde devam etsin istedim. Ee, artık bilmiyorum, bir saatte kabloları ve de karta zarar verir mi? Kablolara ve karta zarar verir mi? Onu da bilemiyorum. Onu da zaman gösterecek. Evet değerli dostlar, Akülere de güneş paneli bağlı. Burada yine akü şarj koruma cihazımdan süzerek akülere bağlanıyor. Buradaki sigortam, buradaki devir daim dimlerim. Burada da yine alta, e, invertörden çıkış yapan iki yüz yirmi volt sigortam arkadaşlar. Şuradan da görmüş olduğunuz gibi iki yüz yirmi volt alıyorum. Sigortalara geliyor. Sigortalardan çıkıp buradaki adaptörlere D C voltaj olarak giriyor. Yani iki yüz yirmi volt olarak giriyor. Pardon. Şunlara da D C voltaj olarak yirmi dört volt olarak geriye almış oluyorum arkadaşlar. Ve böylece cihazım, e, ürünüm yani kurulumum çalışmış oluyor. Şu anda istirahat aşamasında. Bakınız invertörün ışığı yanıyor. Açık olmasına rağmen çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü buradaki röleye ayarlı. Zaman, saat zamanlı röleye ayarlı arkadaşlar. Onun için de haliyle biraz çevirirsem çalışacaktır. Şu anda bir bakalım. Saatimiz on yediyi gösteriyor arkadaşlar. Biz bunu on yediyi ayarlayalım. Şimdi bakın çevirdiğim zaman çalışacaktır. on yediyi ayarlayalım önce. Bakınız burada çalıştı. Saatimiz on yedide. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on yedide de çalıştı. Görüyorsunuz devreye girdi arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyelim bakalım. Tam on yedide çalıştırdık. Ne kadar sürede ısındığına bakalım. Evet. Isınma durumlarını kontrol edelim. Ona göre hareket edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle devir dimlerime bakıyorum. Devir dimlerime daha önceki ısınmış olan bir sıcaklık var. Ama el yakacak kadar değil. Yani el dayanacak kadar bir sıcaklık var. El dayanacak kadar. Karta geldiğimiz zaman da yani D C D C voltaj yükselticiye geldiğimizde şu anda bu, e, kondansatörler bayağı soğumuş. Yeniden ısınır mı bilmiyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar zamanda, ne kadar sürede ısınır, ne kadar sürede ısınmaz. Onu tespit için başında bekliyorum. Evet değerli dostlar.
Videoma ara veriyorum. Tekrar videomuza devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar, elimle kontrol ettiğimde D C yükseltici kartın çok fazla ısınma yapıyor. E, fanı çalışmadı. E, fan devreye girmediği için aşırı ısınma yaptı. E, burada MOSFET'lere zarar verebilir. Onun için ben bu işlemlere şimdilik ara veriyorum. Daha sonra fanı devreye soktuğum zaman da tekrar deneyeceğim. O şekilde bir çekim daha yapar sizlerle paylaşırım değerli dostlarım. Ee, bugün bu videomu da sona erdiriyorum ve buradaki sistemimi de kapatıyorum. Ee, çünkü devamlı çalışırsa belli ki hem e, MOSFET'lere zarar verecek hem de burada D C e, motor devir dimmerime zarar verecek arkadaşlar. Çok ısınıyor, aşırı ısınıyor. Onun için de buradaki sigortamdan direkt invertörümü kapatıyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.